Bir tanısan bizi çok severdin.
Sen bizi tanısan çok severdin.
Gülüşümüzü mesela.
İçtenlikle gülüşümüzü.
Bir göz göze gelsek seninle.
Hemen görürdün oralarda kendine.
Anlardın bildiğimizi.
Seni görmek demenin.
Fikirlerini anlamaktan geçtiğini.
Bir tanısan. Sımsıkı sarılırdın bize.
Sımsıkı sarıldığımız gibi hayattaki en hakiki mürşide.
Biliyor musun?
Biz koparmadık hayat damarlarımızı. Aşkla dokunduk her noktaya, her renge.
Zeki, çevik ve ahlaklı olalım istedin ya.
Tam da öyle olduk işte.
Gözlerimiz hep ileride.
Açtığın yolda gösterdiğin hedefe. Oturup iki kelam etseydik şöyle.
İyi ki derdin.
Her gün dedirttiğin gibi bize.
Keşke tanısaydın bizi.
Çok severdim.
Biz seni tanıdık, çok sevdik.
İyi ki tanıdık. Hep sevmeye söz verdik.
Bugün hayalindeki gençler olduysak.
Hepsi senin o gün attığın adım sayesinde.
19 Mayıs 1919'un 101. yılı kutlu olsun.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı.
Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Gözleri ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Seni hiç unutmayız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Atatürk çocukları.